Herkese merhabalar. Şu anda shop'un içindeyiz. Bugün size bu shop'u göstermemin sebebi e, bilinçli tüketici nasıl olur? Arkadaşlar bildiğiniz gibi Coles olsun, Woolworths olsun, Aldi olsun fiyatları çok yüksekten koyuyorlar ve kaliteli malzemeler satıyorlar. Ama ben size burayı tanıtıyorum. Çünkü burası çok yeni bir yer. Çok değerli bir sahibi var. Birazdan onu da göreceğiz. Bize katılacak. Fiyatları çok uygun. Fiyatları teker teker göstereceğim. Kalite zaten en üst seviyede. Onun için eğer Sunshine etrafındaysanız veya etrafındaki herhangi bir suburb'teyseniz buraya gelip çok uyguna fiyat alabilirsiniz. Bazıları üçte bir fiyatına ve haftada belki yüz yüz elli dolar cebinizde kalabilir. Başlamadan önce abone olup köşedeki bildirimleri açmayı unutmayalım. Teşekkürler. Shop çok temiz ve büyük. Ve şimdi ben Kasım'la konuşacağım. Kasım buranın sahibi. Aynı zamanda kendisi bir restoran sahibi. Daha sonra da restorantına gideceğiz. Ve Kasım'ın restorantındaki yemekleri deneyeceğiz. Bakalım neler var. Kasım merhaba.
Merhaba arkadaş. Merhaba. Merhaba everyone.
Hayırlı olsun. Harika bir yer. Vallahi ben çok beğendim. Sırf burayı görür görmez dedim ki tamam, burayı bizim çekmemiz lazım. Takipçilerimizin burayı görmesi lazım. Ne zamandır açık burası?
Bizim yedi gün her gün e, yedi yediden sekize akşama sekize kadar sekize kadar ta, ben annem Azeri, babam İrani.
yediden sekize kadar. Sen nerelisin Kasım? Bakın arkadaşlar, Azeriler görüyorsunuz, hani bir hani diyoruz ya biz işte iki ülke bir vatan diye, değil mi?
Tabii. <laughs>
<laughs> İşte yeni bir dükkan açıldı ve desteklememiz lazım. Kardeşimiz burada çok büyük yatırımlar yapıyor ve dükkanı pırıl pırıl tertemiz, aynı zamanda birkaç Türk abimiz de var burada çalışan. Eğer gelirseniz hani İngilizce de sorunsa da hani Türkiye'den geleceksiniz çoğunuz. Hemen Kasım'a gelin. Deyin ki benim yardıma ihtiyacım var. Kasım bize size burada her yeri gösterir.
Tabii.
Nelere bakıyorsun Kasım? Böyle nasıl bu kadar taze oluyor her şey? Nasıl bu kadar derli toplu? Ne kadar düzenli oluyor burası?
Biz, biz, biz yedi gün her gün sabah e, erken markete gidiyoruz.
Nasıl oluyor bu?
Bizim e, direkt supplier'larımız var. Farm'dan bize çok vegetable, o, çok malları direkt farm'dan alıyoruz. Onun için de çok malımız e, yani
Evet. Yani direkt çiftçiden alıyor Kasım. Sağdan soldan toplayacağına değil mi?
tabii.
Çiftçiye gidiyorsun, çiftçiden topluyorsun malzemeleri.
Yeah, tabii. Ama çok mallar da marketten geliyor. Yani her, her şeyi de e, farm'dan alabiliyorsun.
Marketten de geliyor. Süper.
E, ama e, biz we try, we do our best.
Ya ellerinden gelenin en iyisini yapıyor Kasım.
Yeah. Yap, yapıyoruz yani en, en güzel malları.
En güzel malları getiriyor ve ayrıca çok kişi geldiği için mallar beklemiyor değil mi Kasım? Hep yenisi geliyor, hep yenisi geliyor.
Yok, yeni gelsin. Her gün yeni mallar geliyor. Her gün. Yedi gün bizim e, bizim shop'umuz açık. E, zor çalışıyoruz <laughs> ama
Kasım biz valla tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Biz şimdi İzleyicilerimize buradaki fiyatları göstereceğiz ki görsünler ki gerçekten de fiyatlar da malzemeler de ne kadar kaliteli.
Tabii, yeah, buyurun abi. Tabii. Buyurun abi.
Şimdi arkadaşlar biz marketin içinde dolanıyoruz ve dışarısında size göstereceğiz. Adresi de yayına koyacağız. Eğer gelmek isterseniz hemen internetten bakıp e, adresi bulup buraya gelebilirsiniz. Teşekkürler. Bu manavda özellikle çeşitler çok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim çoğunlukla arayıp da bulamadığım bu küçük kifla patatesleri var burada. Yemek yaparken bunları deneyebilirsiniz. Çeşit gerekli, yani Victoria Market'e kadar gitmenize gerek yok ve aynı zamanda Victoria Market'ten daha ucuza satıyorlar. Şimdi ben size birkaç rakam göstereceğim burada beni şaşırtan. Malzemelerin hepsi çok kaliteli. Özellikle patlıcana bakın fiyata. Yani bunu ben diğer marketlerde beş altı dolara, yedi buçuk dolara bile bulabiliyorum bazen. Patlıcanlar, fasulye çeşitleri, bamya, okra diyoruz İngilizce'de, bamyalar. Gördüğünüz gibi şu anda bu piyasada iki buçuk dolarken burada bir dolar. Yani doksan dokuz sent bir dolar diyelim buna. Hemen domates section'a geldik. Gördüğünüz gibi Truss domatesler iki doların altında.
Yani şunu söylemek istiyorum. İnternette çok videolar yapılıyor. Fiyatlar işte bu kadar, şu kadar falan diye ama yani birazcık düşünerek çok ucuza bu işi çıkartabilirsiniz. Bunu demek istiyorum. Bu çok önemli bir şey çünkü yılın sonunda size birkaç bin dolar olarak geri dönüyor. Bu da size Türkiye'ye bir uçak bileti olabilir yani. Tekrardan gidiyoruz. Şu beş dolar. Biz Türkiye'de cherry de domates diyoruz. Küçük domatesler vardır ya. Hemen yeşillik section'ına geliyoruz. Bakın arkadaşlar. Spring onion yetmiş cent, altmış dokuz cent. Bu Coles'ta iki buçuk dolar. Daha ne kadar ucuz olabilir ki? Yani ben burayı keşfettim. Geçen cuma geldim. Dedim, buranın sahibini görmem lazım benim. Çünkü malzemeleri çok temiz ve kaliteli. Dolayısıyla dedim hayır, ben burayı çekmem lazım size. Genelde ben market videosu çekmiyordum ama herhalde bu sefer böyle oldu. Ispanak bir kırk dokuz. Geçenlerde almıştım ben, iki doksandı Coles'ta. Maydanoz. Bu memlekette hiç anlamadığım şey, maydanoz niye pahalıdır? seksen sent. Dışarıda iki elli ile iki doksan arasında arkadaşlar. Onun için bu da bir sebep buraya gelmeniz için. Ee, karpuzun kilosunu bir yirmi dokuza koymuşlar. Karpuzlar harika. Geçenlerde aldık.
Ve bunun yanında Türk malzemelerini bulabilirsiniz. İşte burada Türkiye'den gelen birçok malzemeyi, salçaları falan bu dükkanda bulabiliyorsunuz. Onlar da uygun fiyata satılıyor. Gördüğünüz gibi bütün Türk malları burada var. Yani buraya geldiğiniz zaman salçanızdan turşusuna, turşudan zeytine, tahine kadar birçok şey bulabilirsiniz. Zeytinlerin hepsi burada var. Yani geldiğiniz zaman arkadaşlar, eğer Türkiye'den gelirseniz, burada yaşıyorsanız her zaman için buraya gelip çok ucuza malzeme bulabilirsiniz. Muzu yetmiş dokuzdan satıyorlar. Geçen hafta da öyleydi. Hala öyle. Fiyatlar herhalde burada sabit. Birçok şeftali seçeneği var burada. Ve bunların da fiyatları çok uygun. Ve kayısı. Herhalde kayısı hiçbir Türk hayır diyemez. Çok sık karşılaşamayacağınız boyutlarda bir avokado. Bu özel tabii ki, çok özel. Yani çok sık bulamazsınız. Burada çeşit bol demek istediğim budur. Ee, böyle şeyleri de görebiliyorsunuz tabii buralarda. Avustralya'da özellikle avokado ağaçları çok büyük avokadolar verebiliyor ve genelde de organik oluyorlar.